Bugün sizlere eskiden beri bilinen ve gözden kaçırmamanız gereken harika bir tedavi yöntemi paylaşacağız. Sabahları yorgun ve enerjisiz mi uyanıyorsunuz? Zeytinyağı ve limon karışımı vücudunuzu detoks edecek ve temizleyecek. Tek bir kaşık zeytinyağı ve limon sağlığınız için neler yapabilir biliyor muydunuz? Gelin beraber keşfedelim. Bildiğiniz gibi zeytinyağı Akdeniz diyetinin en temel parçalarından biridir. Kötü kolesterolle başa çıkmanıza yardımcı olan yağ asitlerini sağlar. Ayrıca vücudu toksinlerden temizlemek için harika bir yoldur. Yunan ve Romalılar zeytinyağının değerini biliyorlardı ve zeytinyağına altın sıvı diyorlardı. Peki zeytinyağında günün hangi zamanında en iyi şekilde yararlanacağınızı biliyor musunuz? Bu sorunun cevabı ise sabahları. Nedenlerini açıklayalım. bir. Kabızlıkla savaşmak için. Zeytinyağı kabızlıkla savaşmak için idealdir. Eğer zeytinyağı ve limonu karıştırırsanız sindirimin gelişimine yardımcı olursunuz. Bu da karaciğeri ve safra kesesini aktive eder. Bu basit karışım bizi içeriden korur. Toksinlerden kurtulmamız için çok güçlü bir antioksidandır. Vücudu temizler ve ona bakım yapar. Tüm bunlar sindirimi canlandırır ve ihtiyacımız olmayan şeylerden kurtulmamıza yardımcı olur. iki. Kalbi korumak için. Daha önce bahsettiğimiz gibi zeytinyağı yağ asitleri açısından zengindir. Yağ asitleri vücudumuzun kan dolaşımı için ve kötü kolesterolden kurtulmak için gereklidir. Ayrıca muhteşem bir iltihap gidericidir ve limonla beraber kullanıldığında bize vitamin sağlar. Bu yüzden bir kaşık zeytinyağı ve birkaç damla limonu sadece sizin için değil çocuklarınız için de öneriyoruz. üç. Damarsal ve romatizmal sorunlara yardımcı olmak için. Zeytinyağı ve limonun sırrı iltihap giderici olmalarıdır. Eğer her gün aç karnına ve düzenli olarak bu karışımı kullanırsak eklem ağrılarıyla savaşabiliriz. Gününüze bu altın sıvıyla başlamak sizin için çok faydalı olabilir. dört. Karaciğer ve safra kesesini dengelemek için. Kendimizi şişkin, ağır, yorgun ve bitkin hissettiğimiz zamanlar olur. Bunun sebebi vücudumuzun kötü beslenme sonucu zayıf düşmesi ya da vücudun kendini temizleme sistemindeki problemlerden kaynaklı olabilir. Bu faktör temel olarak karaciğer ve safra kesesinde aşırı yüklenmeden dolayı yaşanır. Peki bu konuda ne yapabiliriz? Bu tarz bir yorgunluk ve rahatsızlıkta savaşmak için öncelikle sabahları saf zeytinyağı ve limon en iyisidir. Herkesin vücudu farklı olduğu için bu gıdaları tüketmeye başladıktan sonra nasıl hissettiğinizi de takip etmeniz lazım arkadaşlar. Ancak genelde iyi sonuçlar alınır.
Eğer uyandığınızda ağzınızda asidik bir tat hissediyorsanız bu karışımı uygulamak harika bir fikir olacaktır. Bazen kötü uyuduğumuz günler olur. Sindirimimiz yavaşlar ve bazen başımız bile ağrır. Bunun anlamı vücudun toksin dolu olduğu ve detoks yapmamız gerektiğidir. Bir kaşık saf zeytinyağı ve birkaç damla limon suyunu hemen kalktıktan sonra, hatta duş alıp hazırlanmadan önce tüketmelisiniz. Yarım saat sonra her zamanki gibi kahvaltınızı edebilirsiniz. Ne kadar iyi hissetmeye başladığınızı siz de fark edeceksiniz. Bu videoyu da beğendiyseniz sevdikleriniz ile ve arkadaşlarınızla paylaşarak onlara da bir faydanız dokunabilir. Teşekkürler, sağ olun.